Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, keman çalanlar bilir. Keman yayına bakım yapmak için e, şu gördüğünüz reçinelerden sürülür ama siz burada göremiyorsunuz şu an o reçineyi. Arkadaşlar bu reçineler sürekli sık sık kırılıyor biliyorsunuz ki. Ben e, yeni kemana başlamama rağmen bu ikinci kırışım. Arkadaşlar bu reçineler kırıldıktan sonra yenisini almayın. Hocam bana bir taktik önerdi. Bakalım eğer doğruysa şimdi bunu uygulayacağım. Biz cezvemizin içine koyduk. Siz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Bunu ocağa koyup altına yakıyormuşuz. E, eridikten sonra tekrar kalıbına koyabiliyormuşuz. Şimdi biz de onu deneyeceğiz. E, başlayalım. Yanlış. Evet arkadaşlar, şimdi reçinemiz eridi, gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Ee, arkadaşlar şu yanlar boşluk olduğu için para bandıyla e, veya büyük bandı keserek oraları kapatın. Böyle etrafını sarıyoruz arkadaşlar iyice. Çünkü e, çok sıcak olduğu için eritebiliyor bazen. Şimdi reçinemizi dökeceğiz bunun içine. Bakalım eritecek mi? Yoksa. Evet arkadaşlar, şimdi erittiğimiz reçineyi kalıbımıza döküyoruz. Umarım becerebilirim. Oo, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, hocamın tekniği bayağı işe yaradı. Yepyeni bir reçinem oldu resmen. Gerçekten bayağı iyi. Ee, hocama buradan çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar şimdi reçinemin kapağını kapatıp buzluğa koyacağım. Daha hızlı donması için. Ee, kapağını şöyle yavaşça kapatayım. Reçinem tam olarak donmadı, hala sıvı halde. Evet arkadaşlar, şimdi reçinemi çıkarıp bakacağım donmuş mu? Şuraya koyalım. Ee, açıyorum. Donmuş. Evet. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ee, bu taktiğimiz de doğru çıktı. Gerçekten bayağı yeni gibi bir reçinemiz olmuş. Şimdi bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yayıma reçine süzüyorum. Ee, bakalım. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Bayağı da işe yarıyor. Arkadaşlar böyle yepyeni bir reçinemiz oldu. Ee, etrafındaki bandı çıkartmayı da asla unutmayın. Ee, ben çok beğendim. Size tavsiye ediyorum. Şimdi iyice şöyle göstereyim size de.
Bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi yayıma reçinemi sürdüm. Yayımı test ediyorum. Şöyle ilk sesi bir çıkartayım. Bayağı gür çıkartıyor. Bayağı güzel arkadaşlar, çok iyi. Artık e, kırılan reçineleri çöpe atmıyoruz, yeniliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.